Merhaba arkadaşlar, bugün ee, kaçıncı bölümde? dokuzuncu bölümde birlikteyiz. <laughs> Ee, bu bölümde bayağı bir amacımız var.
Ya bana vuran lan.
Hatta şöyle siyah ekranla araya koyalım. Arkadaşlar dışarıya çıkamıyoruz. Dışarıda hem Apollon hem Goatman. Hatta şu kameradan göstereyim ben sizlere. Ben iki tane daha kamera yerleştirdim. Şimdi diyeceksiniz bu ne? Bunu biz video dışında yaptık ama video içinde söylemeyi unuttum. Editlerken söyledim. Ve aynı şekilde tarlayı da büyüttüm. Arkadaşlar biz Divine Watches modunu kaldırdık çünkü diğer modlarla çakışıyormuş. Apollon, oğlum Goatman nerede?
İşte diyorum ya, buraya kaldıralım şitleri.
Cam mı koyacağız oraya peki? Ha, birisi de burada dursun.
Yok.
İlk kestiğimiz boss için. Herkesin Twilight'ta ilk kestiği boss'tur oğlum bu. Keltoş.
Başka kesemiyorsun çünkü.
Ha. Şu ana kadar kestiğimiz en zor boss neydi? Bence Alpha Yeti'ydi.
Hiçbir şey değil lan.
En zoru.
Alfred de kolaydı.
Ya ben bu çocuğa baktığım anda beni görüyor. Gel gel.
Kim ya?
Kanka bir gelsene ya dünyaya. Tatlı bir arkadaşım.
Naga'yı keseyim mi Naga'yı?
Yo, kes ya.
Beleş loot ya. Bekle, onun için zırhlarımı yiyeyim.
Dostum sıkıntın ne?
Üstüme hiç demir ah varmış. Bu sırt çantasına şey ekleyebiliyorduk.
Dostum.
Hmm, sanki.
Ney?
Ne lan onun adı? Crafting table.
Evet bende var. Ardından Twilight'a gittik ve bir tane boss'u kesmeye karar verdik. Elemanları bence. Bataklıkta. Bence burası. Ağaçlar diorit mi, bana mı öyle geliyor? Bu ne? Anlamadım. Yapsak. Biz tabi uzun süre bu boss'u aradık. Labirent var. Gel yanıma. Ya oğlum ne yapıyorsun?
Hayır, yanlış blok.
Dua et ki böyle bir arkadaşım var.
<laughs> Oh.
Şansımızı ben. O T N T!
Abiler sıkıntı. Kalkan var.
üç tane T N T çıktı.
Kalkan.
Oğlum üç tane T N T çıktı.
Al.
Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Ya o illa beni bana kozumu kullandıracağınıza.
Patlamıyor buralar. Ben şunları kırayım. Abiler bir dakika. İlgileneceğim sizle. Şimdi teker teker gelin. Abiler arkamdan saldırmayın. Dur oğlum. Oğlum dur. Oğlum vurma. Oğlum. Teker teker gel. Oo!
Bu niye patlamıyor? Ben malım galiba.
Olabilir. Olamaz mı? Olabilir. Oo, çok vuruyor. Oo!
Şarjı kaçsana ya.
Yumruğunu öldürürüm ben.
Burayı bulana kadar.
Ama değil de benim setler kırılıyor. Neyse zaten tekrar bir basacağım. Oo. Geber.
Uuu, yanıyorum.
Sen buradaki sandıklara baktın mı?
Ben ya, buldum her sandığa bakıyorum. Aa! Oha!
Buradan yerde T N T var.
Tuzaklı sandıkmış. Aa, diamond. Elmas buldum.
T P atıyorum sana. Bu elemanları atlattıktan sonra.
Sandıkları açarken dikkat et, tuzaklı onlar.
Bence bu tuzaklı.
Ha bak, bunun altını kazacağım.
Bu tuzaklı. Hayır. Oğlum altını kazdım.
Bunun T N T'si nerede?
Altını kazdım. İpe dikkat etmedim. İpe de dikkat et.
İp nerede?
O değil la, o tuzaklı değil. Golden Apple.
Tuzak değil mi?
Fire Assist.
Maze.
Ok var bir sürü, al. Kanka hediyem var.
Ha. Yeah. Şeyin var mı?
Ne?
Çakıl.
Ha, çakıl.
Demin vardı ya. Niye koydum ki ben onu? Ha bak bir tane var.
Yok.
Tamam ben bunları çıkartırım. Vur. Vur.
Dur.
Vur. Ayıp ya.
Dur kanka dur, yardım et. Help me. Help me.
Hayır, bun, buna, buna asla yaklaşmam ben.
Kayboldum.
Kanka T P at.
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi bu...
Of, o kapıyordu ya.
Aynen kapıyor bu. Beni kaptı.
Geliyorum.
Ölüyorum.
Ölüyor.
Oha, beni diğer yere ışınladı. <laughs>
Burada. Oha.
Beni diğer yere ışınladı. Bırakınca yani duvarın arkasına bıraktı beni. Ay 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 oluyorum lan. Buralardan geçmişim, meşale var.
Oğlum sandıklara bak lan. <laughs> Uy.
Yiğitim!
Ha.
Abi ben seninle oyun oynamam.
Loot'u sonra mı yapardık?
Ben seninle oyun oynamam ya.
Loot. Niye? Ölüyorum.
Bana ne? Ben ölürken hiç baktın mı bana? Geber.
Ee,
Gidiyor.
ama baltayı ben almadım farkındaysan, sana bıraktım.
Ben Ömer gibisin oğlum.
Oo, bu ne?
Nasılım?
Bu giysin ha.
Görev bir bitti. Şimdi eve. Nasıl eve gideceğiz biliyor musun?
Nasıl?
Vur bana.
Vurayım sana.
Hoca. Mükemmelim. Kimin peşinde? Kimin peşinde? Nerede?
Bilmiyorum ki. Gördüm, kayboldu. Bak orada.
Burada.
Kafaya sıkışmış.
Takılmış.
Ha, creeper kafası.
Oha lan, bende kırk dört tane ok varmış. Dojluyor mu bu?
Yo, yiyor.
Aa, Oğlum bende koklar geri geliyor.
Bunları ya öldürmek çok iyi oldu ya. Bir sürü ok oldu.
Ha.
Eli bilen dayı, eli bilen.
Köylü için bir tane köylü farmı yapmaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar köylü farmı nasıl yapılır? Burayı kırdık. Ee, sadece orayı kırmak da yetmez. Şurayı da kırdık. Ve şurayı. Ardından bir tane basamak lazım. Yapayım hemen. Ee, tut tut. Şimdi bu basamağı buraya koymamız lazım. Aşağıya koymayacağız. Bunu yanlış koyduk. Böyle bir, iki, üç, dört. Yiğit bana evden <laughs> yatakları getirebilir misin?
One minute.
Yani buraya şey koyduk. Bunu koyduk. Bana en çok bela okuyan kim peki?
Bilmem.
Halı. Yün var mı?
Yün mü?
Hı hı.
Yün bulmak için gece uyumadık ve örümcek avladık.
Kompost. Varil zombi var. Sen palyaçodan korkuyor musun?
Acılardan nefret ederim.
Anksiyeten çıktı. Kanka gelsene bak. Ormanda gördüğüm şey buydu. Gel.
Hı.
Şuna bak.
Bu mu? Oğlum ben bunu başladığımız köyde gördüm lan. Bir kurt. Aaaa!
Kafasını. Gelsene.
Korktum.
Oğlum bunun şeyi nerede?
Neredesin?
Gel. Köylü farmının oradayım.
Oha!
Dur.
Ya rahatsızlık vermiş gibi olmasın ama yani. Ya bu da değil. Oha şaka yaptım.
Oğlum kaybolmadı bu.
Bana dedi ki öldürdüm.
Dur.
Yiğit'le bir şey fark ettik. Bizde Herobrine modu var ama hiç Herobrine yok. Yani görmedik. Şimdi Herobrine yapma totemi yapacağız.
Kanka sende kaç halı var? Sende kaç tane halı var?
Vallahi üç tane var.
At bir tane.
<laughs> Üçünü de attı.
Şey çakmak. Ve netherrack.
Çakmam var. Çakmam var. Nedir hakkım da var.
Netherrack. Tamam. Şuraya şey yap. Koy. Ee, redstone meşale. Şuralara rest, redstone. Diğer yerlere redstone meşalesi.
Yak. He.
Bence böyle değildi ya. Benim dediğim gibiydi.
Valla.
Ha. Kırılmış kaset falan vardı. Sen görmedin orayı. Bir şey vardı ama.
Videoda görürüm.
Goatman gel bakayım, sen bilirsin belki.
Hı. Ya biz yanlış From the Fog'u mu indirdik?
Ama vardı bir şey oğlum üstüne, gördüm ben onu. Nereden getireyim?
Aldım ben bir tane. Şurayı yukarıya koyacağız.
Ha, oraya mı getireyim?
Hı hı. Tam çitin üstüne koyman gerekiyor ama. Hayır hayır. Ya.
Nereye koyuyorum?
Çitin üstüne ama abi yanlış mı yaptım ben acaba ya? Dur. Hı, tamam. Yatağın üstüne doğru koy.
Kaçıyor. E bu da çıktı aga, yürüyor bu.
Tamam, yürüyecek zaten.
Nereye koyayım bunu?
Ama düşmemesi lazım.
Evet, düştü.
Ben mi yanlış yaptım acaba?
<laughs>
Bunların yenmemesi lazım. Etrafını çitlerle mi yapsak? Engellerler mi?
Oha, köylerin barınağında şey var. Goatman var içinde.
Vallahi.
Hı.
Lan ittirme arkadaşını. Onu geri buraya şey yapsana.
Ölecek bunları. Getirdim. Nereye doğru koyacağım?
Şu çitin üstüne doğru koy, ben alacağım. Ya sen bırak oraya.
Heh.
Sen bırak oraya.
Bakıyor musun?
Hı hı. Aa çıktı.
Bak zırh askısı oluyor.
Yere bir ateş yak. Belki yere ateş yakınca da öyle oluyordur. Yok. Biz Man from the Fog'u silelim, tekrar yükleyelim. Bence yanlış yükledik. beş.
Demir farmı yapmak için evin arkasındaki bölgeyi seçtik.
İzliyorum bak seni. Bakalım nasıl yapacağım.
Şunları kapatalım. Oralar dikkatli yerler. Hoca bir de şu küreği dur. İşimi bitireyim kürekle. Bir tane daha kürek yap, şeyde e, sandıkta kürek vardı.
Niye?
Ne?
Niye la?
Bir şey yapacağım. Görev vereceğim.
Aa ben ne var?
Sen de duracak. Buraya, buraya şey getireceğiz. Kanka buğdayları sen topla, ben havuçları toplayayım.
Tamam. Aldım bunu.
Ha. Köyler havuçla çiftleşiyor muydu? Yürü git.
Screen. Travelers, Meetin Oak, Screen, Meetin Okoyaku, Koppel.
Yaptım.
Hem onu öldürdüm hem ben öldüm.
Arkanda creeper var.
Ya. Sen neden bu kadar çok konuşuyorsun?
Oha çok hızlı lan. Ben bir <laughs> zırhı giyeyim artık da.
Ben bilerek girmiyorum. Kırılıyor ya. Kanka zombi götürür müsün o şeyi?
Tamam bekle tekneyi alayım.
İttireceğiz mi onu aşağı?
Hı hı.
Epic Fight'tan vurmasın zombilere. Ay şeylere, köylere.
Yok. Kanka umarım köyler
Vuramaz mı diyorsun? Köyler aşağı düşmüş. Yo, büyümüşler. Nasıl bırakacağım ki ben bunları yukarı?
üstte köy.
Allah zıkkımlanın. Allah. Aşağı düştü galiba aynen. Tamam verdim. iki üç stack verdim yani.
Bir de gübre varili yapıp içerideki köylüye iş verir misin gübre varilinde?
Öyle. Hangi şey?
Yanlış yerden.
Hangi köylü?
İçeride işsiz olan köylü var.
Cam yerde mi evde mi?
Evde. İki tane oldu. Bir tane daha getirmem gerek. Ve ona ekmekle havuç çıkartmaya çalış. Bir zümrüt karşılığında altı ekmek, bir de ee, yirmiye yakın havuç karşılığında bir zümrüt.
Oha.
<laughs> Ne oldu?
O neymiş ya öyle?
Şimdi tek gereken zombi hoca. Bir de lav.
Bana bitiyor. Bende lav var.
Burada.
Burada zombi var demin lan.
Var var.
Ha. Bekle. Gel. Gel. Bin lan. Binmiyor. Aşağı düşecek. Düşmedi.
Tuzak kapısı lazım. Hemen yapabilir mi? Dur lan. Oradan geçmez ki. Tuzak kapısı. Oğlum diyorum tuzak. Ha geçti lan.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videonun eğer daha devamını isterseniz abone olun, like atın, hoşça kalın, sağlıkla kalın, görüşürüz.